Kabartma tozu. Namı diğer İngiliz karbonatını sağlık amacıyla tükettiğinizde vücudunuza zehir soktuğunuzun farkında mısınız? Amerika'da birkaç tane doktor kanseri önlemek amacıyla karbonatı önerdiler. Bizim sağ olsun doktorlar, diyetisyenler de hemen üzerine atladılar. Bütün sosyal medya ve televizyonlarda bunu paylaştılar. Dediler ki vücudu alkali hale getirirsek kanser hücreleri asidik ortamda ürüyorlar, alkali ortamda üremeyecekler. Dolayısıyla kanserden kurtulmuş olursunuz dediler. Ve aynı zamanda mide asidine iyi geliyor, mide hazımsızlığına iyi geliyor dediler. Peki doğru mu? Değil. Aslında midedeki hazımsızlığın ana sebebi mide asidinin eksik olmasıdır. Siz vücudu alkali hale getirdiğiniz zaman mideyi, midedeki hazımsızlığı artırıyorsunuz. Bu bir. Vücudumuzdaki proteinlerin ve minerallerin mideden emilebilmesi için asit ortama ihtiyacı var. Siz alkali hale getirdiğiniz zaman bunların emilimini bozuyorsunuz. Safra kesesinden safra asitlerinin ortama, yani bağırsağa salınabilmesi için oranın asit olması gerekiyor. Ama siz orayı alkali hale çevirdiğiniz zaman safra kesesinden artık safra da salınmıyor. Bu sefer safra taşlarının oluşmasına sebep oluyorsunuz. Pankreas, evet, bağırsağı alkali hale getirir. Ama vücut ister ki bazı yerlerim alkali olsun, bazı yerlerim asidik olsun. Siz kanı alkali hale getirdiğiniz zaman vücudun kafasını karıştırıyorsunuz. Oysa ki vücut nereyi alkali yapacağını, nereyi asit yapacağını çok iyi bilir. Çok daha önemli bir şey var. Bakın, eğer kanı alkali hale getirecek olursanız, biliyorsunuz hemoglobin oksijeni taşır ve eğer kan asidikse oksijeni dokulara verir. Siz kanı alkali hale getirecek olursanız bu sefer oksijen hemoglobinden ayrılıp dokuya kolaylıkla geçemez. Çok zor geçer. Çok daha önemli bir şey daha söyleyeceğim. Bu arkadaşlar bu formülden haberleri yoktur. Bakın, karbondioksitle su birleşir, karbonik asit açığa çıkar. Karbonik asit de hidrojen ve karbonata dönüşür. İşte bu karbonatı. Eğer siz karbonatı fazla verecek olursanız denklem tersine döner. Yani vücutta karbondioksit artmaya başlar. Vücudun karbondioksit yükünü artırıyorsunuz. Yani hastalara iyilik yapacağınıza kötülük yapıyorsunuz. Önünüze gelen bilgiyi insanlara bilgi diye satmayın.